Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Şevval. Bugün sizlere nişan anahtarlıklarımı nasıl yaptığımı anlatacağım. Bitişi şu şekilde oluyor. Umarım beğenerek izlersiniz. İyi seyirler. Bantla anahtarın halkasını bu şekilde sabitledim. Şimdi şu 4 ipi sağa alıyoruz. Kafamızı karıştırmaması için sağımızda kalan ilk ipi solumuza çekerek ana ipimizi solumuzda şu şekilde elimizde tutuyoruz. Sonra sağımızda kalan ilk ipimizi 2 adet düğümle başlatıyoruz. Bir adet, birinci düğüm ve ikinci düğüm. Sonra solumuzda kalan ikinci ipe geçiyoruz. Aynı şekilde 2 adet ip düğüm atıyoruz. Solumuzda kalan sonuncu ipe geçiyoruz. 2 düğüm daha atıyoruz. Evet, bu şekilde. Sonra aynı işlemleri sağımızda kalan iplere de uyguluyoruz. Solumuzda kalan ilk ipi sağımıza doğru çekerek ana ipimizi sağımızda bu şekilde tutuyoruz. Sonra solumuzda kalan ilk ipi 2 adet düğümle başlatıyoruz. Her düğümden sonra sıkılamayı unutmayın. Sağımızda kalan ikinci ipe geçiyoruz. Ve son olarak sağımızda kalan üçüncü ipe geldik. Evet, bu şekilde düğümlerimizi tamamladık. Karşımızdaki örneğimize bakarak şu an sıranın ortadaki düğümde olduğunu anlıyoruz. Şu an kare düğüm tekniği yapacağız. Ortada kalan 4 ipimizi ayırıyoruz ve solumuzda kalan ilk ipi şu önümdeki 3 ipin üstüne şu şekilde koyuyorum. Şu şekilde koyuyorum. Sonra sağımda kalan 3 ipin sağımızda kalan ilk ipini bu oluşturduğumuz şeklin tam üstüne şu şekilde koyuyorum. Bu ip şu ipin üstünde şu şekilde kalıyor. Sonra bu ortada kalan iki ipi sabitliyoruz ve hafifçe kaldırıp ortadaki şu deliğin içerisinden bu ipimizi çıkarıyoruz ve şu şekilde çekiyoruz.
Sonra bu iki ip her daim sabit ve şu şekilde baş parmağımızı bastırıyoruz ve iki ipi de aynı anda eş zamanlı olarak yukarı çekerek düğümümüzü sabitliyoruz. Sonrasında bu sefer sağdaki kalan ilk ipimizi diğer türlü yaptığımız gibi şu şekilde koyuyoruz. Solda kalan ilk ipimiz bunun üzerinde kalacak. Sonra bu soldaki ilk ipi bu sabit kalan iki ipin altından yuvarlağın içerisinden geçirip şu şekilde çekiyoruz. İki ipi baş parmağımıza sabitleyip eş zamanlı olarak sağ ve solumuzda kalan iki ipi hareket ettiriyoruz ve yukarı doğru çekiyoruz. Gördüğünüz gibi şu şekilde bir düğüm elde ettik. Şimdi sırada gördüğünüz gibi şu soldaki şekiller aşağı doğru girip gelip birbirlerine kavuşuyorlar. Bu sefer şunları şu şekilde çekelim, yine kafamız karışmasın. Soldaki kalan ilk ipimiz ana ipimiz oluyor ve bunu sağa çekiyoruz. Soldaki ip daima sağda kalıyor ana ip olarak. Soldaki ana ip daima sağ tarafa doğru çekiliyor. Bu şekilde üzerine düğüm atılıyor. Sağ tarafta ise sağ tarafta kalan ip daima sol tarafta kalıyor. Bu şekilde aklınızda tutabilirsiniz. Bu şekilde çektik ve solumuzda kalan ilk ipimizi şu şekilde düğüm yapıyoruz yine. 2 adet ve düğümden sonra da sıkılamayı unutmuyorsunuz. Solda kalan ikinci ipimize sıra. Solda kalan üçüncü ipimizde sıra. Evet, burası bitti. Şimdi sağ taraftayız. Sağdaki ilk ipimizi sola doğru çekiyoruz. Bu ana ipimiz ve sağda kalan ilk ipimizi şu şekilde yine düğümlerle devam ettiriyoruz. Evet, düğümlerimiz bitti. Sonra şu ortada kalan iki ipi birbirlerine kavuşturacak olan iki ipi iki adet düğüm atıyoruz. Ama düğümün örüntünün devamı gibi gözükmesine dikkat edin. Yani şu örnekte olduğu gibi hiç düğüm gözükmüyor farkındaysanız. Birinci düğümü attık. Birinci düğüm gevşemesin. Şu şekilde sıkın ve İkinci düğümü de şu şekilde üzerine atın ve sıkılayın. Gördüğünüz gibi şurası bir devamı gibi gözüktü. Şu şekilde başlangıçta gördüğünüz gibi sola doğru açılıyor. Şu dört ipi tekrar bu kenara alalım, kafamız karışmasın. Sağ taraftaki ilk ipimizi solumuza doğru çekiyoruz. Bu şekilde düğümlerimize başlıyoruz. Evet, yine düğümlerimiz bitti. Bu sefer sağ kısımdaki düğümlere başlıyoruz. Sol taraftaki ilk ipimizi sağımızda tutarak ana ipimizi şu şekilde tutuyoruz ve üzerinden düğümlere devam ediyoruz. Ve sıkılamayı unutmuyoruz. Sağ taraftaki ikinci ipimize sıra geldi. Bazen iki adet mi bir adet mi düğüm attığınızı karıştırıyor olabilirsiniz. Ben her ihtimale karşı geri alıyorum. Tekrar düğüm atıyorum. Ve son düğümümüz. Şimdi örneğe baktık. Örnekte sırada yine kare düğüm var. Kare düğümde ne yapıyorduk? 4 tane ortadaki 4 ipi alıyorduk. Bu şekilde soldaki ilk ipi sağımızda kalan 3 ipin üzerine şu şekilde koyuyoruz. Sonra sağımızdaki bu 3 ipten sağımızdaki ilk ipi bu şekilde üzerine geçiriyoruz. Ve bu ortadaki ipler daima sabit kalıyor. Ortadaki iki ipin altından sağdaki ilk ipimizi şu boşluktan geçiriyoruz. Ve baş parmağımızla bu ortadaki iki ipi sabitleyip sağ ve soldaki ipleri yukarı doğru çekiyoruz. Şu şekilde. Sonra aynı şekilde tam tersi sağdaki ilk ipimizi şu şekilde koyuyoruz. Soldaki ilk ipimiz bunun üzerine geliyor ve ortadaki iki ipi ortadaki iki ipin altından ve boşluktan geçecek şekilde çektiriyoruz. Bu iki ipi sabitliyoruz ve iki taraftan da bu şekilde sıkılıyoruz ve şu şekilin oluşmasını sağlıyoruz. Sonra bakıyoruz, şekilden bakıyoruz aşağı doğru şu şekilde gelmiş. Yani yine ne yapıyoruz? Bu ipleri kenara alıyoruz. Dışarıdan içeri doğru geleceği için en dıştan başlıyoruz ve soldaki ilk ipi sağa doğru çekerek düğümlerimize devam ediyoruz.
Sağdaki ikinci ip. Sağımızda kalan ikinci ip yani. Zaten bu iplerle hiç alakamız yok şu anda. Ve son düğümümüz. Evet, sıra geldi sağ tarafa. En dıştaki ipi sol tarafa doğru çekiyoruz ve şu şekilde düğümler yapıyoruz. Mesela ben yine unuttum. Galiba bir adet daha vardı. Evet, düğümlerimiz bitti. Şu an en son aşama olan ikinci iki ipi birbirlerine sabitliyoruz. Düğüm atıyoruz. Bu şekilde birbirlerine. 2 adet düğüm. Bakın şu şekilde çektim. Gördüğünüz gibi düğüm olduğu anlaşılmıyor. Evet arkadaşlar, anahtarlığımızın düğümleri buraya kadardı. Şimdi burada ne kadar kuyruk bırakmak istiyorsanız ona göre kesim yapıyorsunuz. Ben şu şekilde kesiyorum. Hepsinin aynı boyda olmasına özen gösterin. Ben şu anda size göstermek için şu şekilde kestim. Bitmiş halde şu şekilde gayet şık duruyor. Uçlarını tekrar taradığım zaman düzelecek. İsterseniz buna saç spreyi de sıkabilirsiniz sabit durması için ama gayet bence böyle saçaklı olması da güzel duruyor. Evet arkadaşlar, bence herkesin evde kolayca yapabileceği bir şey ve kendiniz yapınca inanın daha güzel geliyor gözünüze ve o anılar her daim taze kalıyor. Siz de eğer denemek istiyorsanız elinizde sadece olması gereken şey ip ve anahtarlık ucu. Bu şekilde anahtarlık uçlarını kancalı olarak da alabilirsiniz ama ben böyle daha hoş durduğunu düşündüm. Diğer türlü hoşuma gitmedi çok benim. Umarım siz de beğenerek izlemişsinizdir. Umarım siz de denersiniz diyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.